Sayın seyirciler, dolar kurunun 18 lirayı gördüğü günlerde hem TÜSİAD'dan hem Odalar ve Borsalar Birliği'nden iktidara uyarı mesajları gelmişti. Erdoğan iki kuruluştan sadece TÜSİAD'a cevap vermiş, TOBB'un adını anmamıştı. Erdoğan bu kez Odalar ve Borsalar Birliği'ne de cevap verdi. Garip garip açıklamalar yapıyorlar, gün siyaset yapma günü değil dedi.
Bakıyorsunuz Türkiye'nin en önemli kuruluşu Odalar ve Borsalar Birliği kalkıyor, garip garip açıklama yapıyor.
Doların sert yükselişi karşısında iktidara uyarı yapan, iş dünyası endişeli diyen TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nu ilk kez hedef aldı Erdoğan.
Böyle bir gün siyaset yapma günü değildir.
Döviz kurunun hızlı yükselişi, Türk lirasının büyük değer kaybı karşısında iş dünyasından da ardı ardına açıklamalar geldi. TÜSİAD onlardan biriydi.
Ekonomide serbest piyasa işleyişi çerçevesinde genel kabul görmüş iktisat bilimi kurallarına hızla dönülmesinin gereği açıktır.
Sizin cinsinizi de cibiliyetinizi de gayet iyi biliyorum. Sizin derdiniz başka ama bizim derdimiz bambaşka.
Piyasalarda yaşanan çalkantı ve döviz kurlarının geldiği seviye birçok firmamızı endişelendiriyor ve olumsuz etkiliyor.
Cumhurbaşkanı TÜSİAD'ı çok sert eleştirmiş, amacının da iktidarı değiştirmek olduğunu söylemişti. Ancak iktidara yakın TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun firmalar endişeli açıklamasına tepki göstermemişti. Günler sonra konuştu.
Bizim üzüntümüz başka. Bakıyorsunuz Türkiye'nin en önemli kuruluşu Odalar ve Borsalar Birliği kalkıyor, garip garip açıklama yapıyor. Bakıyorsunuz oraya bağlı onun altındaki kuruluşlar buna benzer açıklamalar yapıyor.
Piyasaların ivedilikle istikrara kavuşmasını sağlayacak acil önlemler alınmasını ve öngörülebilirliğinin temin edilmesini bekliyoruz.
Bizim dayanışma halinde olmamızın gerektiği en hassas dönemde bu tür açıklamalar yapılırken aşağıdan baskılar geliyor da onun için ben bu açıklamayı yaptım diyemez. Eğer baskı diyorsanız en büyük baskıyı gören her zaman hükümettir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ilan etmiş olduğu ekonomiye destek paketi reel sektör tarafından çok olumlu karşılanmıştır.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Hisarcıklıoğlu yeni ekonomi paketi açıklandıktan sonra bu cümleleri kurdu. Erdoğan övdü. Ama döviz kurunun tırmandığı günlerdeki açıklaması nedeniyle TÜSİAD'la birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefi olmaktan kurtulamadı.
Eğer burada parana değer biçiyorsan, gerçekten yerliysen, milliysen gereğini yapacaksın. Ha demek ki sen ne yerlisin ne millisin.